Fen Bilimleri ailesi. Bugün sizlere Eğitim Yönetim Sistemi, kısaca E Y S'ye nasıl giriş yapabilir, sınav sonuçlarını nasıl görebilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle cep telefonunuzun tarayıcısına fenbilimleri nokta com yazarak lütfen bu sayfaya geliniz. Bu sayfaya geldiğinizde sağ üstte yer alan üç çizgiye dokunduğunuzda karşınıza bu şekilde seçenekler çıkacak. E Y S'nin bulunduğu kısımda sağ taraftaki oka tıklarsanız önünüze giriş seçenekleri belirecek. Öğrenciyseniz öğrenci girişi, veli ise lütfen veli girişine tıklayınız. Karşınıza çıkan sayfada eğer öğrenciyseniz öğrenci numaranızı ve şifre olarak T C'nizin son dört hanesine girmelisiniz. Eğer veliyseniz kayıt esnasında hangi velimiz T C kimlik numarasını verdiyse o T C kimlik numarasını, şifre olarak da cep telefonunuzun son dört hanesine girmelisiniz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza bu ekran çıkacak. Bu ekranda deneme sınav sonuçlarını bularak odaya tıkladığınızda karşınıza çıkan ekranda deneme sınavlarını seçebilir, sınav sonuçlarını görebilir, sınav sonuçlarına göre doğru yanlış netlere bakabilir. Hatta birazcık daha telefonunuzu aşağıya kaydırarak orada hangi konudan ha-, kaç tane doğru yapılıp kaç tane yanlış yapıldığına dair ayrıntılı bilgilere dahi ulaşabilirsiniz. Farklı bir sınava bakmak için kırmızı ile işaretlediğimiz yerden sınavları değiştirebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.